Milli görüş elbisesini dışarıda bıraktık. İşte o gün bugündür Erdoğan'ın ne milliliği kaldı ne de kendine ait bir görüşü. Bu manşetlerin atıldığı o dönemlerde Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı, neokon düşüncenin önde gelen isimlerinden Condoleezza Rice, Amerika Birleşik Devletleri Gazete Editörleri Derneği üyelerine yaptığı konuşmada elimizde Türkiye örneği var. Bence bunlar Orta Doğu için umut olmalı. Böylece daha ılımlı siyasi güçleri bulup İslam ile demokrasi arasında doğru ilişki kurabilen, her ikisine de hizmet eden kurumları oluşturabilen, bütün insanlara hoşgörülü bir demokratik süreç ortaya çıkabilir diyordu. Erdoğan, C I A'nın masalarında yazılan ılımlı Müslüman, ılımlı İslam senaryolarının baş aktörüydü. Daha başbakan bile değilken partimiz ılımlı Müslümanların ortak değerlerini temsil etmektedir diye konuşuyordu. Sonunda Erdoğan İslam'ı güncelleme noktasına kadar geldi. Ondan sonra da baktı ki tabanından sert tepkiler geliyor, çark ediverdi. Yine elbise değiştirdi. Anlaşılan şimdilerde birileri Erdoğan'a yeni bir elbise dikme çabası içinde. Erdoğan'ın ağzından muhafazakar devrimcilik diye bir laf hiç düşmüyor. Yani insan soruyor, muhafazakarlık kim, devrimcilik kim, Erdoğan kim? Muhafazakarlık adı üstünde muhafaza etmek korumaktır. Allah aşkına yirmi yılda Erdoğan neyi muhafaza etti? Bu ülkenin derelerini, ormanlarını bu siyasi kadrolar dağını, taşını, rantçıya, yandaşa peşkeş çekti. Çocuklarımızın, torunlarımızın hakkını doların yeşili için talan etti. Hiçbir şey muhafaza falan etmedi. Beytülmali devletin hazinesini mi muhafaza etti? Kayınpeder damat bir oldu. Seçimlerde sahte istikrar havası basmak için Merkez Bankası kasasındaki yüz yirmi sekiz milyar doları buhar etti. Ondan sonra damat at izi it izine karıştı dedi, çekti gitti. E sonra damadın yakın arkadaşını bir yıl sonra yeniden bakan yaptınız. İhracatçının dövizlerine el koyup arka kapıdan bu dövizleri satmaya devam ediyorsunuz. Son on ayda şu ana kadar satılan dövizlerin yüz on sekiz milyar doları bulduğu söyleniyor. Sahte istikrar havası için yaktığınız rezervlerin toplamı iki yüz elli milyar dolara dayandı. Milletin atadan dededen kalan malını mülkünü mü muhafaza ettiniz? Ona da hayır. Atadan dededen kalan ne varsa hepsini altmış üç milyar dolara sattınız. Türk Telekom, Petrol Ofisi, yem fabrikaları, şeker fabrikaları ve daha niceleri. Hepsi satıldı.
Bu ülkenin en stratejik tesislerinden birisini, tank palet fabrikasını Katar ordusuna bedava verdiniz. Peşkeş çektiniz. Ordumuzun kozmik odasına bile sahip çıkamadınız, koruyamadınız. FETÖ'cü hakimlerin kirli ellerine teslim ettiniz. Milli ordumuzun sırları sayenizde başka karargahların eline geçti. Tarihimizi, kültürel mirasımızı mı muhafaza ettiniz? Hayır, etmediniz. İstanbul'a ihanet ettiniz. Şu fotoğrafa bir bakın. Ağızlarından muhafazakarlığı düşmeyen, düşürmeyenlerin ecdadın emanetine, yandaşa rant için, doların yeşili için hiç çekinmeden nasıl ihanet ettiklerini görün. Bu mudur muhafazakarlık? Bu mudur yerlilik, millilik? Bu milletin iffetli analarına küfreden densizlere ceza yerine ihaleler yağdırdınız. Milletimiz ülkeyi yönetenlerin öz evlatlarına evdeki dolarları sıfırla talimatı verdiklerini sizin döneminizde duydu, işitti. Bakan çocuklarının evlerinden çıkan çifter çifter kasaları, para sayma makinelerini milletimiz sizin döneminizde gördü. Kendi günahlarına öz evlatlarını ortak eden siyasi babalara milletimiz bu dönemde şahit oldu. Bunların muhafazakarlıktan anladığı dolarları toplayıp Amerika Birleşik Devletleri'ndeki çiftliklere, Manhattan'da, New York'ta, Manhattan'da gökdelenlere yatırmaktır. Siz bu ülkede ortak aile değerlerimizi, ortak ahlaki değerlerimizi bitirdiniz. Çıkıp hangi muhafazakarlıktan söz ediyorsunuz? Devrimcilik meselesine gelirsek, bazen bir karelik fotoğraf bin sayfalık söze bedeldir. Muhafazakarlığı doların yeşiliyle sınırlı olanın devrimciliği de olsa olsa Soros'un renkli devrimciliği olur. Allah aşkına şu fotoğrafa bir bakın. Boğaz'ında balıkçı yaka kazak, İsviçre Alplerinde, Davos'un otel odalarında, Soros'un masasında, yanında rüşvetten aklanmamış makaracı eski bakan. Ya sevsinler sizin devrimciliğinizi. Bu toprakların görüp yaşadığı en büyük devrim Cumhuriyet ve onun devrimleridir. Ama bugün AK Parti'nin önde gelen siyasetçileri hala Cumhuriyet'le, Cumhuriyet devrimleriyle kavgalı. Grup Başkan Vekiliniz Mahir Ünal'ın maalesef bir kültür devrimi olarak Cumhuriyet bizim lügatimizi, alfabemizi, dilimizi, hasılı bütün düşünmemizi yok etmiştir sözlerini nereye koyacağız?
Hangi devrimciliğe dahil edeceğiz? Teamüllere göre parti genel başkanının, parti sözcüsünün, grup başkan vekillerinin sözleri partiyi bağlar. Bu sözler Erdoğan'ı da bağlar. Erdoğan çıksın, bu sözlerin neresinde olduğunu millete bir söyleyiversin. Bu sizin parti, sizin ve partinizin resmi görüşü müdür? Cumhuriyetimizin kazanımlarıyla sorunları olanlar devrimci olamaz. Olsa olsa devrimlerin kazanımlarını yok etmek isteyen bozguncular ve karşı devrimciler olur. Tekrar soruyoruz. Grup Başkan Vekiliniz Mahir Ünal'ın sözleri Erdoğan'ın ve partisinin resmi görüşü müdür? Bu soruya kaçamaksız, net yanıt bekliyoruz.